Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda daha beraberiz. Biliyorsunuz aktif geliştirici rozeti nasıl alınır diye bir video atmıştım geçenlerde. O videoda e, Bot Ghost'ta bir güncelleme geldi. Daha doğrusu Discord'un bu botlarına bir güncelleme geldi. Artık bazı ayarları değiştirmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumda açıklamada oraya da katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim botum şu anda online arkadaşlar ama sabah offline'dı. Çünkü dün herhalde bir güncelleme geldi. Çok fazla yorum gördüm. Benim botum offline falan, yani çevrim dışı diye. Yapmanız gerekenler, bakın off, online'a ben aldım. BotGhost sitesine giriyorsunuz öncelikle. Ee, kendi hesabınıza giriş yaptığınız zaten botunuz, kurduğunuz bot gözükecek. Bir de Google'a Discord Developer Portal yazın. İlk çıkan sayfaya basın. Buradan Applications'a basın. Burada kurduğunuz bot yine çıkacak. Buna bir defa basıyorsunuz. Ben şimdi göstermeyeceğim o kısmı. Bastıktan sonra burada yine General Information atacaksınız. Bota giriyorsunuz. Ve birazcık aşağı inip bakın burada Privileged Gateway Intents diye bir kısım var. Buradaki üç tane tik sizde kapalı olabilir. Bunların hepsini açacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle bunların hepsini açın. Hatta benim ayarlarım bu şekilde. Public bot açık. Bu alttaki önemli değil. Onu kapatın. Alttaki üçünü kesinlikle açın. Bu üçünü açtığınız anda BotGhost'a giriyorsunuz. Burada bot status online yazıyor bende settings'te. Settings kısmı bak. Çok önemli burası. Settings kısmında bu bot statusu stop yapıp veya açıksa ne yazıyorsa burada buna bir defa basın. Burası online olana kadar. Restart bot yapın ve buradan bunun online olmasını bekleyin. Online olacaktır hemen. Normalde çünkü e, sabah da bu şekilde bakın offline'a düştü zaten şimdi. Offline'dı. Buradan restart yaptığımda go online dediğimde oluyordu. Haberiniz olsun ama dediğim gibi kesinlikle buradan buraya tıklayıp botunuzun şu üç tikini atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda bu şekilde duruyor zaten. Yorumlardan e, yine bakın hatta <laughs> iki saat önce bot aktif olmuyor diye bir yorum gelmiş arkadaşlar. Umarım çözülmüştür yani bu şekilde çözebilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.